Neyse.
Dünyanın bir sonu var, inadına lan yaşa dedi, yaşa dedi, yaşa dedi yar yar.
Evet. Yine Finike yolunda bir kere daha durduk. Neredeyiz? Rafyofar Koyu Aile Plajı. Kimseler yok. Büyük ihtimal ya sezon sonu olduğu için ya da bugünkü havadan dolayı. Bir bakalım nasıl bir yermiş. Rafyofar Koyu Aile Plajı. Çok özenle yapılmış bir yere benziyor. Evet. Ne diyor?
Neden bak çöp atamayın diyor.
Evet. Bu size mi ait diyor. Bu çöpler. Burada birisi şey atmış. Yunus balığı bulmuş. Bunlar ne biliyor musun Efran?
Ne?
Çöpler denizde ne kadar sürede yok oluyor. Şimdi size çöpe bir cam atınca cam şişe 1 milyon yıl çöpte duruyor. 1 milyon yıl çok fazla. Mesela olta ipi 600 yıl, plastik şişe 450 yıl. Bu konu gerçekten ciddi bir konu ya. Lütfen bireysel olarak dikkat edelim. Yani herkes atıyor. Şu en büyük yanılgı, herkes atıyor. Zaten herkes atmış. Yani inadına atmayın ya. İnadına yani. Yani bireysel bilinç bu şekilde oluşur. Toplumsal bilincin oluşması için önce bireysel bilincin oluşması lazım. Tabii her şeyin öncesinde devlet bazında bilincin oluşması lazım. Çok yakın yerlere çöp kutuları konursa şu havanın güzelliğine, şu ortamın güzelliği gerçekten çok hoşuma gidiyor. Burası da çok enteresan, güzel bir yer ya. Hafif yağmur çiseliyor. Havada güneş yok. Şortla hafif serin hissediyorsunuz fakat mis. Yani taze havayı gerçekten koklayabiliyorsunuz.
Valla bu kadar indikten sonra yağmur bir çoğalırsa. Oh. Nasıl balık atladı?
Nasıl balık atladı?
Vallahi görmeniz lazımdı ya. Süper bir balık atladı. Bizim acilen gölge bulmamız lazım çünkü yağmur çoğaldı yine. İnşallah bir yerde gölge nereden çıktı? Altına girebileceğimiz bir yer vardır diye düşünüyorum inşallah. Yoksa sırılsıklam oluruz. Aman olursak da olalım. Çok da sıkıntı değil. Şurada var mı? Ne olur olsun. Bakayım. Şurada var herhalde. Soyunma kabinleri. Allah kilitli. Şiddetli bir yağmurda mahsur kaldık. Böyle görebilirsiniz. Ama şu an bize yağmur gelmiyor.
Bana
Yağmur yönünü değiştirmediği sürece sıkıntı yok. Evet, bir süre yağmurda mahsur kaldıktan sonra yağmur azalınca devam edelim dedik. Burayı size böyle bir havada tanıtmak istemezdim. Çünkü gerçekten emek harcamış güzel bir yer.
bir şey mi gördün?
Yağmur. Hatta öyle ki hava böyle olmasına rağmen burada kalabiliriz. Şurada da şöyle güzel bir suya giriş yeri var. Hadi gelmişken tahta iskelenin sonuna kadar gidelim. Ya suyun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu suyun güzelliğine bakın ya. Valla bu havada dalmak istiyorum inanın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rafyofar. Radyofar değil mi buranın ismi?
Radyofar.
Rafyofar Aile Plajı gerçekten süper düşünülmüş ve çok geniş alanda olan bir yer.